Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere sensör, tavan sensörü nasıl devreye bağlanır, çalışma prensibi nedir, bunları anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Arkadaşlar elimde Netelsan'ın tavan sensörü var. Bu sensörümüz gece ve gündüzü algılayarak çalışabilme özelliğine sahip bir sensörümüz arkadaşlar. Kapağını hafif şöyle sola doğru çevirdiğimizde ön kapağı çıkar ve içerisinde bulunan gece ve gündüz ayarı bulunur arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güneş işareti var ve hemen yanında artı eksi işareti var arkadaşlar, hemen sol tarafında. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Biz bunu sağ tarafa, yani güneşe doğru çevirdiğimizde gece ve gündüz yanacaktır arkadaşlar. Ve biz bunu eksiye doğru şöyle şu şekilde güneşin ters istikametine çevirdiğimizde gündüz kesinlikle yanmayacaktır. Sensör algılamayacaktır. Sadece akşam karanlığında sensörümüz algılayacaktır arkadaşlar. Gece gündüz yanmasını istiyor isek söylediğim gibi güneş ışığında kalmasını tercih edeceğiz. Hemen sol tarafta görmüş olduğumuz yine saat işareti bulunan ve eksi artı yönü bulunan bir potansiyometre daha bulunmaktadır. Bu da arkadaşlar sensör çalıştıktan sonra, yani algılayıp gece veya gündüz hareketi algıladıktan sonra kaç saniye enerji versin çalıştıracağı lambaya veya floresana kaç saniye veya kaç dakika enerji versin, bunu belirtmek için eksi ve artı yönü bulunmaktadır. Eksiye çevirdiğimizde arkadaşlar 30 saniyeden 25-30 saniyeden başlayarak artıya çevirdiğimizde 5 dakikaya kadar enerji verip daha sonra kesecektir arkadaşlar. Bunu da kaç dakika veya kaç saniye çalışmasını istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Önünde görmüş olduğunuz gibi plastik bir muhafaza var. İçerisinde sensör bulunmakta. Hemen arkasında uyarılar var arkadaşlar. Uyarı olarak 400 watt maksimum floresan lambalar, yani tasarruflu ampul veya floresan ampul olabilir. 400 watt maksimum 400 watt çıkış bağlıyoruz arkadaşlar. 400 watt'tan sonra kontaktör kullanarak enerjiyi yükseltebiliriz. Kontaktör videosu da hazırlıyorum arkadaşlar. Onu da yayınlayacağım. Akkor filamanlı lambalarda ise 1000 watt çıkış gücüne sahip sensörlü arkadaşlar. Aksi takdirde bu sınırların üzerine ulaştığımızda sensörümüz arıza yapacaktır.
Klemenslerine geldiğimiz vakit arkadaşlar, Netelsan'ın bağlantı şeması çok çok basit. Klemensleri de çok basit arkadaşlar. İçerisinde F, N ve iki tane L harfi bulunmakta arkadaşlar. Bu F harfi fazımız, faz girişimiz. N harfi nötr girişimiz. Buradaki arkadaşlar L faz çıkışımız, diğer L ise nötr çıkışımız olarak hazırlamışlar. İsterseniz bir de bağlantı şemasına bakalım. Evet arkadaşlar, burada da gösteriyor. Faz, nötr, direkt lambaya nötr, direkt lambaya faz vermiş arkadaşlar. Uyarısını da şemada yapmış. Kesinlikle elektrik bağlantısını yandaki şema doğrultusunda yapınız. Aksi takdirde cihazınıza yanlış bağlantıdan dolayı zarar verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunu da anlattıktan sonra bağlantısına geçmeden önce şu görmüş olduğunuz iki vida deliği ile bunu tavana monte ettikten sonra şu ön kapağını kapayıp bu şekilde kilitleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bağlantımıza geçelim. Öncelikle mavi olan nötrümüzü nötr klemensine bağlayalım. Kahverengimizi de faz klemensimize bağlayalım arkadaşlar. Ve daha sonra duyumuza gidecek kablomuzun fazını ve nötrünü bağlayalım. Duyumuza da bağlantımızı yapalım. Ve lambamızı takalım. Enerjimizi verelim arkadaşlar. Evet, son bir kontrolümüzü yapalım. Ayarımız gece ve gündüzde çalışacak ve en kısıkta çalışacak arkadaşlar. Hareketi algılamayınca sönecek. Kapağımızı kapatalım ve deneyelim. Evet arkadaşlar, şu anda enerjimizi verdik. Ben kenara çekiliyorum hareketsiz bir şekilde. Söndükten sonra gelirken yanması gerekecek.
Evet, şu anda yaklaştım. Sensörümüz çalıştı arkadaşlar. Hareketi algılayınca enerjisini verir, devreyi açar. İçerisinde bir röle vardır arkadaşlar. Fotosel görür, algılar hareketi ve röle devreyi kapatarak enerjisini dışarıya aktarır arkadaşlar. İçerisinde yine saat vardır, zaman saati. Bu da sayar. Süresini ayarladığınız vakit geldiğinde enerjisini keserek sistemi kapatır arkadaşlar. Tabi sistemin kapanması için de o alanda hareket olmaması gerekiyor. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur bu video ve beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, diğer videolarıma göz atmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı açığız arkadaşlar. Yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Desteğinizi esirgemeyin. Hepinize teşekkür ederim. Kolay gelsin.